Merhaba arkadaşlar. Bugün size titrasyon hakkında şöyle kısa bir özet bilgi vermek istiyorum. Titrasyonun mantığı nedir? Derişimi bilinmeyen ya da bir asit veya baz çözeltisinin derişimi bilinen bir asit veya baz çözeltisi üzerine indikatör yardımıyla damlatılarak damla damla nötralleştirilme işlemidir. Mesela burada şu aşağıdaki nedir arkadaşlar? Asit olsun. Asit. Derişimini bilmiyoruz. Derişim soru işareti. Çünkü pH'imiz bakın nereden başlamış? Oldukça yüksek. Buradaki pH asidin pH'idir. Çünkü buradaki grafiğe baktığımda asidin üzerine baz eklenmiş, pH zamanla artmasına bakarak bunu buradan anlamış oluyorum. O zaman bu, bu büretin içerisine ne koymam lazım? Derişimi bildiğim bir baz çözeltisi koymam lazım. Derişimi bilinen bir baz çözeltisi koymam lazım. Peki asitin üzerine baz eklediğimde pH'ın arttığını anladım. Peki bu dönüm noktasını, yani tam nötralleşme anını nasıl yakalarım? Bunun için erlenimize, biliyorsunuz ki asit de baz da şeffaftır. Daha iyi gözlemlemek için indikatör damlatırız. İndikatörler zayıf asit baz çözeltileridir. E, asidik ve bazik ortamda renk değişimine uğrarlar. İşte bu renk değişiminde renk değişiminden faydalanarak biz dönüm noktasını bulabiliriz. Buna eşdeğerlik noktası da diyebiliriz. Burada mesela derişimini bilmediğimiz bir asit çözeltisi var. Burada arkadaşlar e, ne yapıyoruz? Bunun üzerine yavaş yavaş derişimini bildiğimiz bir baz çözeltisi alıyoruz. Büretin musluğunu açıyoruz. Yavaş yavaş şöyle damlamasını bekliyoruz. Damlatıyoruz. Damlatırken bir yandan da çözeltimizi ne yapıyoruz? Çalkalıyoruz. Çalkalıyoruz iyice karışsın diye. Damlatıyoruz, damlatıyoruz, damlatıyoruz. Zamanla pH'in yavaş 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 arttığını görüyoruz. Sonra öyle bir nokta oluyor ki dönüm noktasında biz buna tam nötralleşme anı diyoruz. Şurası nötralleşme. Ortam nötr oluyor. Dönüm noktası deriz buna. Buradan asitten gelen H artı ile bazdan gelen O H'ın birbirine eşitlendiği noktadır. Burada e, tam nasıl gözlemleriz? İndikatörde bir renk değişimi olur. Damlatırız, damlatırız. Birden keskin bir şekilde pH artışı olur. Keskin artış gözlemlediğinde renk değişimi olur. Renk değişimi diyelim ki şöyle maviye dönsün. Olduğu anda musluğu kapatıyorsunuz. Sonra çözeltiden eklediğim bazı okuyorum. İşte ne kadardı? Diyelim ki elli mililitrelik bir büretti bu. Bakıyorum şuraya kırk beş mililitreye kadar düştü. Diyelim ki baz çözeltisi ne kadar ekledim? beş mililitre ekledim. Eklenen bazın hacmini buraya yazıyorsunuz. beş mililitre baz ekledim diyorum. Tamam. Demek ki o kadarla nötralleşmiş. Sonra bunun hesabını yapmak için diyorsunuz ki bakın M asit V asit tesir değerliği eşittir M baz V baz tesir değerliği. Burada M molaritesidir asidin, V hacmidir. Tesir değerliği de asitlerde mesela H C L asit olsun, suya verdiği hidrojen sayısı H iki S O dört olsun mesela. Burada tesir değerliği iki. Ee, mesela bazılarda da N A O H suya verdiği O H sayısı Ee, mesela buradaki O H'ın tesir değerliği bir. Kalsiyum hidroksit olsun mesela. iki tane O H var. O zaman tesir değerliği ikidir diyebiliriz. Bu şekilde bunları yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Dönüm noktasını belirliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar diyelim ki titrasyonu biraz fazla kaçırdık. Elimiz ayarlayamadık bunu. Birden pH keskin bir şekilde arttı. Yani ne yaptım? İşte ay- ayarlayamadım. pH keskin bir şekilde arttı. Musluğu kapatamadım. Ortam bazik oldu. pH birden diyelim ki şuraya bir yere çıktı. Kaç olsun? on iki olsun mesela. pH on iki olsun. Şimdi pH on ikide ortam nedir diyeceğiz. Ortam bir kere baziktir. Öyle değil mi? Baziktir. E, bazik ortamda ne olmasını bekleriz? O H iyonlarının sayısının H artıdan fazla olmasını bekleriz. Şimdi burada zaten mantık O H ile H'ın birbirini nötralleştirmesi değil mi? E, nötralleştirebildiği kadar nötralleşti. Fazlası artmış burada. O yüzden ortam bazik olmuş. Peki onu biz nasıl yapıyoruz? O H iyonları derişimi diyoruz. N O H'ın mol sayısından N H artıyı çıkarıyoruz. Bakın mantıklı, görüyor musunuz? Ne kadar hidrojen O H'ı nötralleştirebildiği nötralleşecek. Kalan O H'ın molü lazım bize. E tabi bu da derişim olduğu için mol bölü hacim yapmalıyız. Toplam hacime böleceğiz burada. Bu da bazik ortamın formülüdür. Veya tam tersi bir işlem olsaydı, e, diyelim ki baza asit ekleseydik. O zaman baza asit ekleseydik pH böyle aşağı doğru gelecekti. Azalacaktı ve şurada diyelim ki ortam ne olacaktı? Diyelim dönüm noktasını gene kaçırdık. Fazla asit ekledik. Şurada ortam asidik olacaktı. E, asidik ortamda ne olacak? Aslında formül gibi görünüyor ama bu formül değil. Mantıken düşündüğümüzde buluyorum. Asidik ortamda H artı iyonları fazla olacak. Elimdeki H artı iyonları nereden kalacak? O H'tan arta kalanlar. O zaman N H artıdan N O H'ı çıkaracağız. O H iyonları ne kadar H artıyı nötralleştirebildiği kadar nötralleştirdi. Elimde kalan H artılar, H artı iyonlarını alıyorum ve V toplama bölüyorum. Bu şekilde de H artı iyonlarının derişimini bulmuş oluyoruz arkadaşlar.